Şuradan gitsek daha rahat etmez miyiz ya kayalardan?
Yok oradan gitme. Taş maş geliyor ya. Şu an burası daha rahat, onu söyleyeyim.
Öyle mi?
Bu taşlardan daha rahat. Burada bastın mı kayıyor. Ya biraz dengeli duracaksın da. Ya burada bir adım attın mı 1,5 adım atmış oluyor.
Evet.
Bir de kayma şeyiyle. Ama buradan çıksaydık var ya birçoğumuz çıkamayabilirdi.
Yok. Ben çıkamazdım abi.
Aha.
Burası tehlikeliymiş ya.
Erciyes böyle işte. Sırf bundan.
Şeyden niye inmedik? Geldiğimiz yerden niye inmedik? Uzak değil mi?
Bura daha rahat diye herhalde. Geldiğimiz yer şurası bak. Daha tepelerde falan olurdu. Taş!
Of. Duracaktır abi orada. Durmaz mı?
Ha?
Durdu.
Benim de ellerim üşüdü ya, çok ilginç ha.
Abi soğuk geldi. Ben bir de kara.
Normalde şimdiye kadar şey olması lazım.
Ben kara girdim ya.
Isınması lazım. Ben de bir yuvarlanmadım da.
Aldım acaba benim şeyi, sopayı.
O orada bekliyor galiba.
Alacağım dedi ama.
Ben alacaktım. Sen dedi çantayı götür, ben alacağım dedi şeyi.
Yoksa yapacak bir şey yok abi. Yapacak.
Abi bu iş böyle.
Ah, bu iş böyle.
<laughs> Sen iyi GoPro'yu falan şey yapmadın yani.
Alırsın yesin. Evet evet.
Tamam, bekleyin. Abi oturalım o zaman.
Aynen abi, taşın üzerine oturalım da dinlenmiş oluruz.
Ha, ben yeşilliğin üstüne oturayım.
Kaymayan bir taş bulalım da şu büyük taşı.
Şunun üstüne otur abi. Bak şu da güzel.
Bir şey yok ya, iyiyim. Sadece ellerim çok üşüdü.
Sen nasılsın Didem abla? Sen nasılsın?
Bende bir şey yok. Ya bu baton zor batıyor.
Ha.
Kazma olsa batıracaksın.
Evet.
Ama bu batmaz ki, upuzun.
Evet yani bu batmıyor abi yapı. Kazma almak lazım.
Yine de iyi durduk yani.
Ha.
Şey
Büyük geçmiş olsun.
Bir fotoğrafımızı çekselerdi.
Bir de üstüne taş geliyordu yani.
Vallahi.
çukur vardı. Çukura ayağımı koydum. Destekledim. Orada öyle durdum. Yoksa taklatacaktım.
Taş da o kadar yakın geldi ki size.
Şuralara geldi.
Hadi ya.
Şey bekleyin bekleyin. Didem abla.
Bekleyin dediler.
He?
Bekle dedi şey.
Bekle şurada oturacağım ya.
He, o dinlenin biraz.
Ha, ha o.
Ayakkabımın içi taş doldu benim.
Aa şey. Bozuk çıkmış.
Aynen.
İyi, kimseye bir şey olmadı. Onun için güzeldi diyebiliriz. <laughs> Ya en azından heyecan oldu yani.
Evet abi evet. Şeyi batırıyorum durmuyor.
Niye siz kaydınız onu anlamadım.
Ya bilmiyorum, anlayamadım ben de. Kaydım işte.
Kendin mi kaydın yoksa düştün?
Yok yok abi düştüm.
Ha.
Kaymak için yapmadım ya.
Öncesinde düştü kalkmaya çalıştınız.
Hı hı.
Bayağı bir çünkü arkadan sizi yönlendirmeye çalıştılar da.
Sen bayağı kaydın o zaman ha?
Evet evet.
Ben de kaya kaya iniyordum. Çok rahattı.
Burası çok yüksek abi.
Şu o senin kontrol kaybettiğin yer ben şey yapamadım daha, kayamadım.
Çok.
Nasılsın Eyüp abi?
İyi mi, sorun yok. Sadece ellerim üşüdü.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Neyse en azından kafan yukarıda
Hayır abi.
Yolladım geçtim bizi.
gitti.
Ya şey çukura düştüm. Çukura ayağımı bir koydum şeye.
<laughs> En arkadayken değil mi?
Topuğunu. Orada öyle kaldım. Yoksa takla atardım. Dedim ki çukura geliyorum. Ben çukura dedim saklanırım.
Kafanda kask vardı o yüzden çok panik olmadım da. Şey,
Aynen. Kask mask yani. Süper çok şey.
kameraya mamaraya da bir şey olmadı.
Şart bir daha bir şey. Çekiç olsaymış.
Kazma.
Kazma olsaymış.
Yani bu karda tutmaz.
Bence her... Tutmaz mı?
Krampon da tutmaz.
Yapma ya.
Kazma yani
Yumuşak.
Ha?
o da meçhul.
Yumuşak kar ya. Doğru diyor.
Evet. Krampon kesin tutmaz ama çünkü altı sert üstü pudra şekeri o. Aynı şekilde kramponla kayarsan işte o zaman takla atarsın ve yaralanırsın.
Hadi ya.
Evet.
Oo, bacağını bile kesersin ha.
Yani, tabii. Bu şekilde düşmende en fazla kayada patlarsın.
Aha.
Kafanda kask var, sağın solun kanar.
Ha, ya.
Yani belki bir yerin kırılır falan ama indiririz her şekilde yani. Öbür türlü çok daha...
Sıkıntı.
Şimdi şey diyecek. Baytar da var burada.
Ha.
Bana emanet kalırsın abi,
Ha.
Allah razı olsun. Vallahi.
haberin olsun.
<laughs> İlk yardım hemen.
Halledersin değil mi abi?
He?
Halledersin ya.
Ya ilk yardımını yaparım.
Tamam ya.
O kadar, başka şey hiç.
İlk yardım çantası var bak bende.
Zaten ilk yardım eğitmeniyim de aynı zamanda.
Ha iyi.
Gerçi kaç sene oldu.
Necdet
Taşıyorum ben ya.
Güncellemek.
Hoca'da da var. Hepimiz ilk yardım.
İyi maşallah ya.
Günüm gelmedi. Ya normal ilk yardımı 2 senede bir güncelliyorsun.
Malzemeler de var değil mi?
Ha?
Ben de ilk
Var var
Malzemeler de var.
yardımcıyım da.
çantamda.
Ben eğitmenliğini aldım.
Ha.
Mecburen bizim çalıştığımız Veliefendi'deyken kurum için bize eğitim vermek için
Aha.
Ya
aldırdılar.
Evet.
ben çok olmuştu yenileyim de
Personele veririz zannettiler.
He.
Ha.
çocukları çıkarıyorum şimdi ben benim öğrenci.
Sen ilk yardım için herhangi bir vergi levhası açmazsan kimseye veremezsin ki eğitimi.
Evet, evet.
Doğru.
Personelin dahi olsa.
Doğru.
Tabii o şey şirket
Ha, birim
27 Ağustos'ta
şeyinde ya.
yapman lazım.
şeyiniz iptal olacak.
Öyle bir durum vardı. Biz aldığımızla kaldık 2015'te.
Taşınabilir elektroşok cihazı eğitiminiz
Ama yani
2023'e kadar devam var.
yok. Sağlık Bakanlığı mevzuat.
Ya da 2016'da mıydı?
ama unutuluyor ya. Bize ilk yardım eğitmen kartı verdiler.
Gideceğim onu almam.
Hekimlikten kurtarırız belki o anki durumu.
Yani.
He.
Sonuçta
150 lira.
Doğru.
hekimliği yapıyoruz. İnsanlardan standartize edilmiş ilk yardımı unutmuş olabilirsin de karşındakinin müdahale.
Abi herkesin alması lazım eğitim ya.
Evet.
Aynen öyle.
Kesinlikle ya. Bak her aile bir kişinin bu işi bilmesi lazım
Aynen öyle.
Hoca bekleyin.
ya.
Bir yerine bir şey olmadı değil mi?
Ha, bekleyin.
Tamam.
Sıkıntı yok çok şükür.
Aşağıdakilerin yanına gidelim.
Beli fıtık ya, yavaş iniyorum.
Eğitim bundan sonra az kaldı herhalde değil mi?
Bir saat var
Kayarak geliyor bak.
Kim?
aşağı yukarı.
Ha, o profesyonel kayakçı ya. Adam zirveden diyor.
Taş.
Kayakla başlıyoruz diyor. Ta
Taş
Taş.
köye.
geliyor. Bize geliyor.
Dikkat, durdu.
Durdu.
Bir tane iki tane şuradan geliyor.
Hocayı çeksenize.
Kayıyor şu an.
Maşallah ya.
Allah'ını seveyim. Allah esirgesin.
Senin baton geliyor abi.
Ha gördüm.
Aman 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 abi. Aman.
Bak bu çok tehlikeli.
Parmaklarımın ucu halen daha şey var ha. Hissetmiyorum o soğuktan.
Soğuktan değil mi?
Ha, ben anlamadım ya niye böyle oldu.
İnelim mi yavaş yavaş beklerim.
Ne yok bekle dedi ya bekle.
Tamam.
İşte o öbür şey var ya.
He. O bayan yukarı çıktı herhalde. Yukarıdan gelecek değil mi?
Ha biraz yukarıdan geliyor da.
İnşallah orada kar yoktur.
Tamam.
Büyüksün. Abi teşekkür ederim ya.
GoPro'nun açık mıydı?
Açık da çekti hepsini. Hepsini çektik abi. Abi teşekkür ederim ya.
Ne demek ha?
Çok şükür.
İyisin değil mi? Bir yerinde bir şey yok.
Yok iyi. Sıkıntı yok abi. Çukur vardı. Çukur attım kendimi.
He? He şurada çukur vardı gördüm.
Çukur attım ben kendimi. Ayağımda oraya bir daha yedim abi ki kaldım burada.
İyi yaptın abi.
Yoksa takla atardım.
Kaya kaya gelir. Taşlara gelir. İyi misiniz gençlik?
İyi hocam.
İyisin değil mi? Sıkıntı yok.
Gidelim mi?
Yok şunlar gelsin de gidelim.
Yok yok.
Hacer çarşaktan korkma Hacer. Çarşaktan korkma, topuklarını sağlam at.
Kaya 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 gelsin o.
Hızlı inersin.
Çok güzel çıkmış. Sağda. Sübhanallah.
Bizimkiler mi?
Bak.
Evet.
Ay ben orada can çekişiyorum. Sen de bana küsüyorsun orada.
Ya ben küsmedim, şaka yaptım ya. Niye küseyim ben, hayret bir şey.
Fotoğrafını çektin mi can çekişirken?
<laughs> Hayır şey aynı unuttum yeminle. Yani hiç aklımda bile yok. Bir de giremedik TDT'yi falan.
Kamera kırmızı ışığı yanıyor mu?